Namaz kılmayan kafir midir hocam? Evet. Günahını kabul ede ede.
Diyorlar ki hani mesela Tirmizi'nin salat bahsinin 2622 numaralı hadisinde diyor ki sahabe Resulullah'tan böyle öğrendiği için namazı kılmamanın dışında bir ameli terk etmeyi küfür olarak görmemiştir. Namazın dışındaki hiçbir ameli inkar etmemek şartıyla terk edenleri kafirlikle suçlamamışlar diyor namazın dışında. Ha demek ki namazın kılmayanın, namazı terk edenin kafir olduğunu söyleyenler var. Kim var? Sahabilerden. Hazreti Ebu Bekir'in böyle olduğu söyleniyor. Nitekim o zekatı vermeyenlerle hani savaş ilanı yaptığında Allah'a yemin ederim ki zekatı namazdan ayıranlarla elbette savaşacağım demiştir. Bu da şunu gösteriyor ki namazı terk edenlerle de savaşacak demektir. Zekatı terk edenlerle savaştığı için namazı terk edenlerle de savaşacaktır. Ve burada Hazreti Ebu Bekir'in namazı terk edenlerin kafir olduğunu beyan ediyorlar. Yine Hazreti Ömer böyle, Abdullah İbni Mesud, Hazreti Ali gibi sahabilerden namazı inkar etmemek şartıyla terk edenin kafir olduğunu söylemişlerdir. Tabiinden, etbai tabiinden bunu söyleyenler var. Bunun da delilleri var. Delillerini de vermemiz lazım. Mesela Hazreti Ömer şöyle demiştir. Namazı terk eden bir kişinin İslam'dan zerre kadar nasibi yoktur. Abdurrazzak'ın Musannef'inde geçiyor bu şey. Namazı terk edenin İslam'dan zerre miktarı nasibi yoktur. İslam'dan zerre miktarı nasip olmazsa artık o Müslüman olmaz. Cabir radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnne beyne raculi ve beyne şirki vel küfri terküs salah. Şüphesiz ki kişi ile şirk arasında ve küfür arasında namazı terk vardır. Hadis bu. Nerede geçiyor bu hadis? Müslim'de geçiyor, Ebu Davud'da geçiyor, Tirmizi'de geçiyor, İbn-i Mace'de geçiyor bu hadis. İnne beyne raculi ve beyne şirki vel küfri terküs salah. Hadis böyle. Yani kişiyle şirk arasında ve küfür arasında namazı terk etmek vardır. Eğer o namazı terk ederse kişi şirke düşer, küfre düşer demektir bu. Yine mesela Cabir radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor. Resulullah şöyle demiş. Beynel küfri vel imani terküs salah. Küfürle iman arasında namazı terk vardır demiş. Burada da ne yapıyor? Namazı terk olduğu anlaşılıyor. Yani imanla küfür arasında namazı terk var. O namazı kaldırdığın an artık hani iman denen bir şey kalmaz ve küfre girer diyor. Yine mesela Enes bin Malik'ten rivayet edilen bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kul ile şirk arasında ancak namazı terk etmek vardır. Kul ile şirk arasında namazı terk etmek vardır. Namazı terk ettiği vakit muhakkak ki şirk işlemiş olur. İbn-i Mace'nin ve Tirmizi'nin rivayet ettiği bir hadis. Yine mesela Abdullah bin Bureyde radıyallahu teala anh diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. El ahdullezî beynena ve beynehumus salah femen terekeha fekat kefer. Onlarla bizim aramızdaki fark namazdır. Kim onu terk ederse kafir olmuştur. Onlarla bizim aramızdaki dediği kafirlerle bizim aramızdaki fark namazdır. Kim onu terk ederse kafir olmuştur diyor. Yine mesela Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Müsned'de rivayet edilen bir hadiste insanlarla Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed onun kulu ve elçisidir şeklinde şehadet edinceye, namazını ikame edip zekatını verinceye kadar, namazını kılıp zekatını verinceye kadar Savaşmakla emrolundum. Bak Allah Resulü diyor ki kelime-i şehadeti getirip namazını kılıncaya, zekatını verinceye kadar onlarla savaşma. Halbuki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanla savaşmazdı. Ancak kafirle savaşır Peygamberimiz. Bu şeyde işte bunun kafir olduğunu gösteriyor. Zaten Hazreti Ebu Bekir de o zekat vermeyenlerle hani savaşırken bu hadisi de delil getiriyordu. Yani ben insanlarla Allah'tan başka ilah yoktur, Muhammed onun kulu ve Resulüdür deyinceye, namazını kılınca ve zekatını verinceye kadar savaşmakla emrolundum şey deyince, onlar zekatını vermeyince bu sefer bu hadise dayanarak onlarla savaşmıştır Hazreti Ebu Bekir. Ömer bin el-Hattab şöyle dedi. Bir adam Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve ya Resulallah, İslam'da Allah'ın katındaki en faziletli olan şey nedir dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Vaktinde kılınan namazdır. Kim namazı terk ederse onun dini yoktur. Beyhaki'nin Şubul İman isimli eserinin 102. hadisi. Dolayısıyla bu hadisler görüyorsunuz. Bu hadisler zahiren namazı terk edenin kafir olduğunu zahiren öyle gösteriyor. Ve bundan dolayı bazı sahabiler, tabi'in alimleri, etbai tabi'in alimleri ve şu anda dört mezhep dediğimiz mezhep imamlarından Ahmet bin Hanbel bu hadislerin zahirine giderek namazı terk eden kafir olur diyorlar. İnkar ederek değil, inkar etmemesine rağmen namaz zaten inkar ederek namazı terk eden, evet, tembelliğinden dolayı kılmayanlar.
Yani şu an günümüzde keyfiyeten kılmayanlar için söylüyoruz.
Zaten namazı terk edenin kafir olacağında icma var. Böyle bir hani alim yok, böyle bir namazı inkar ederek terk eden kafir olmaz diyen bir tane alim olamaz. Dolayısıyla bu işte buna da işte kafir demeyen de kafir olur şey bu böyle şey der.
Olsa da kafir olur. Evet.
Tamam mı? Namazı inkar ediyor adam. Yok ya bu kafir olmaz. Buna kafir demeyen de kafir olur. Hani diyorlar ya kafire kafir demeyen de kafir olur. İşte böyle küfrü kesin olan bir noktada bir kafire kafir demezse bir insan, ya birisi geldi dedi ki içkiyi helal gören bir kimsenin durumu nedir? Kafir olur mu? Yok, kafir olmaz dedi. O da kafir olur. Çünkü kafire kafir demediği için. Bunu delil getiren işte alimler zahiren demişlerdir ki inkar ederek değil ama tembelliğinden dolayı kılma imkanı varken bir de zarureten kılamayanlar var. Ameliyatta olabilir adam, baygın düşebilir, komada olabilir, gece uykusunda kalkamayabilir, unutabilir.
Onların durumu ayrı.
Unutan var, unutan. Yani nasıl şöyle? İşte öğle namazını kılmayı unutuyor adam. Sonra ikindi vakti geliyor, ya ben öğleyi kıldım mıydı, kılmadım mı diyor. Bir iş onu meşgul ediyor ya da aklında kıldım zannediyor. Kıldım sonra bir düşünüyor, kılmadığını anlıyor. Bunlar böyle şey değil. Bunlar zarureten namazı terk edenler ve bunlara kaza yapar bunlar namazlarını. Bizim böyle değil de kılma imkanı vardı. Vakti de vardı. Kılmadı bu. İşte böyleleri için diyor. Bunlara kafir diyorlar. Ehl-i sünnet alimlerinin bir kısmısı. Yine ehl-i sünnet alimlerinin bir kısmısı da hayır namazı inkar etmemek şartıyla terk eden kafir olmaz diyor. Şimdi diyeceksin ki bana ya nasıl olur? Bak ayette hadisler gayet açıktı. Biraz önce söyledin.
Evet, çok açıktı.
Hadisler gayet açık. Kim namazı terk ederse kafir olur diyor. Halbuki İmam Ebu Hanife, İmam Şafii, İmam Malik namazı inkar etmemek şartıyla terk eden kafir olmaz diyorlar. Tamam hani ceza ve şu cezayı verilir, bu ceza verilir demişler. Hani kafir olmaz ama ceza verilir der. Kimisi İmam Malik ve İmam Şafii de Ahmet bin Hanbel demiştir ki namazı terk eden kafir olur, yani mürted olur.
Cezasını öder, evet.
O tevbe edip tekrar namaz kılmaya davet edilir. Eğer tevbe edip namaza başlarsa salınır. Yok eğer tevbe edip namaza başlamazsa mürted olduğundan dolayı öldürülür diyor. Kim diyor bunu? Ahmet bin Hanbel. Hanbeli mezhebinin imamı. İmam Şafii ile İmam Malik ise inkar etmemek şartıyla namazı terk eden insan kafir olmaz ama ceza olarak öldürülür diyor. Nasıl ki diyorlar zina yapan bir kimse kafir olmadığı halde recm edilerek öldürülüyorsa ceza olarak namaz da dinin büyük bir rüknüdür. Dinin büyük bir rüknünü terk ettiği için ceza olarak öldürülür diyorlar. Fakat diyorlar recmedilen taşlanarak öldürülür. Namazı terk edenin ise boynu kılıçla vurularak öldürülür diyorlar. En hafifi Hanefi mezhebidir. Hanefi mezhebi de diyor ki inkar etmemek şartıyla namazı terk eden kafir olmaz. Hapsedilir. Her gün tevbe edip namaza başlaması emredilir. Eğer tevbe edip namaza başlarsa salıverilir. Yok eğer tevbe edip namaza başlamazsa ölünceye kadar hapiste kalır. Her günde kan çıkıncaya kadar dövülür diyor. Yani şimdi dört tane mezhebi söylediğimiz zaman namaz kılmayan sokakta serbest dolaşır diyen bir tane alim yok. Yani bazısı işte kafir olduğu için öldürülür diyor. Bazısı ceza olarak öldürülür diyor. Bazısı da diyor ki hapsedilir diyor. Ya çarşıda pazarda dolaşır namazı kılmayan, işte efendim evinde rahat rahat yaşar, bağında bahçesinde rahatça yaşar, böyle bir şey yok. Her birinin bir cezası vardır. Peki biraz önce dedik ki bunlar hani şu hadislerden dolayı kafir olur diyen alimler var. İmam Ebu Hanife, İmam Şafii ve İmam Malik ise kafir olmaz demişler. Bunlar neye dayanarak dediler? Şimdi onlar da bir hadise dayanıyor. Ubade bin Samit radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah kullar üzerinde 5 vakit namazı farz kılmıştır. Kim o namazları hafife almadan ve kasten hiçbir vakti terk etmeden, bak kim o namazları hafife almadan ve kasten hiçbir vakti terk etmeden hakkı ile eda ederse o kimseyi cennete girdireceğine Allah'ın yanında bir ahdi vardır. Yani namazı yerli yerince kılarsa bir kimse diyor, o kişiyi cennete girdireceğine Allah'ın bir ahdi var, sözü vardır. Kim de o 5 vakit namazı kılmazsa onun için Allah'ın yanında bir ahdi yoktur. Allah'ın böyle bir sözü yoktur. Allah dilerse ona azap eder, dilerse de onu cennetine girdirir. Konu neydi? Kim de namazı kılmazsa dedi. Burada dedi ki Allah dilerse ona azap eder, dilerse de onu affeder. Cennetine şey der dedi. Öbür o namazı terk eden kafir olmaz diyenler bu hadisi delil getiriyorlar. Diyorlar ki eğer öbür hadislerdeki namazı terk eden kafir olur zahirde anladığımız gibi olsaydı o zaman bu hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunu bu şekilde söylemezdi. Çünkü eğer namazı terk eden kafir oluyorsa kafiri de Allah affetmiyor. Çünkü innallah la yağfiru en yuşrake bihi ve yağfiru ma dune zalike limen yeşâ ayeti var. Allah şirki affetmez, şirkin altındaki günahları ise dilediği için affeder. Eğer namazı terk eden kafir olsaydı o zaman Allah Resulü nasıl söyleyecekti? Allah dilerse ona azap eder namazı kılmayan için. Dilerse onu affeder diye.
Bak burada diyor ki namazı terk eden insan için Allah dilerse ona azap eder, dilerse onu affederek cennetine sokar diyor. İşte bu hadisle öbür hadisleri beraber değerlendirdiğinde İmam Ebu Hanife gibi, İmam Şafii gibi, İmam Malik gibi alimler diyorlar ki o zaman burada kim namazı terk ederseyi biz kim inkar ederek terk ederse şeklinde anlarız diyorlar. Çünkü burada kim beş vakit namazı kılmazsa Allah dilerse onu azap eder, dilerse de onu affeder, onu cennetine girdirir dediği. Dolayısıyla biz o zaman bu hadiste o hadisleri beraber değerlendirdiğimizde, beraber bir kritiğe aldığımızda oradaki kim namazı terk ederse kafir olmuşu, kim namazını terk ederse kafir olmuş şeklinde anlarız diyor. İnkar ederek terk ederse, kabul etmeyerek, hafife alarak terk ederse kafir olmuş deriz diyorlar. Şu hadis olmasaydı o zaman onlar da öbür hadislere bakarak terk eden kafir olur derlerdi. Ama böyle bir hadis var. Dolayısıyla bu hadiste nerede geçiyor bak? Ebu Davud'da, Nesai'de, Malik'in Muvattası'nda, Darimi'de, İbn Mace'de, İbn Teymiye'nin El Fetavası'nda, İbn Hibban'da geçiyor. Bu hadis birçok sahih hadis kitabında geçiyor. Dolayısıyla işte bu hadisi delil getiren şeyler oradaki namazı terk eden, inkar etmemek şartıyla terk eden kafir olmaz, günahkar olur. Büyük günahkar olur demişler. Allah da onu o günahını isterse affeder, isterse de onu cezalandırır demişlerdir.